Evet arkadaşlar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Şimdi bak, soruya baktım abi. Ne görüyorum abi? Kenar ortay, diklik. Biz bunları kardeşim anlattık yani. Bu banko kenar ortaydan dolayı, şu kenar ortaydan dolayı muhteşem üçlü sorusuna dönüşecek abi. Demek ki neymiş? Bak burada kenar ortaylık var ve eşitlik varsa ben buraya eşitliği koyarım. Şimdi doksanın şurası yirmi ise burası yetmiş olduğunu biliyorum abi. Tamam. Bak şurada ikizkenarlık var. E burası yetmiş ise burası yetmiş. yetmiş, yetmiş. Buraya kırk kalmadı mı abi? Kaldı. Bir de burası, bu arada arkadaşlar buranın değeri altmış beş. Yanlış e, yazmışım. E, şimdi bak aynı yerden bunun tersi var arkadaşlar. Bak burada bir eşitlik var. Burada bir diklik var. Demek ki bu eşitlik varsa kardeşim bu muhteşem üçlüdür. O yüzden ben buraya da eşitliği koyarım. E burası altmış beş. E buraya da altmış beş kaldı abi. Buraya ne kaldı? doksan dereceden yirmi beş kaldı. Tamam, burası yirmi beş. Bak şurada da bir ikizkenarlık var. O zaman burası da yirmi beş. yirmi beş, yirmi beş, elli. E, buraya yüz seksenden kardeşim yüz otuz kalmadı mı? Kaldı. Benden teta yani şu açıyı istiyor. yüz otuz artı kırktan aynı toplamayı unuttum. yüz yetmiş gelir abi. Heh. Bak muhteşem üçlü soruları yani kardeşim aynı mantık. Kenar ortay var. Diklik var kardeşim. Ondan sonra zaten gerisi üç işlem, dört işlem hatta yani. O kadar basit, hadi Allah'a emanet.